Ultra hafif ve kolay taşınabilir boyuta ve ağırlığa sahip olan Tommatech Easy Life katlanabilir güneş paneli kompakt tasarımıyla dikkat çekiyor. Bu panel herhangi bir macerada veya seyahatte yanınızda taşımak için ideal bir seçenektir. Herhangi bir çanta veya sırt çantasına sığacak kadar az yer kaplayan bu ürün, seyahatlerinizde güneş enerjisinden faydalanmanızı sağlayarak pratik bir çözüm sunar. Hızlı şarj teknolojisiyle buluşturulan bu ürün, cihazlarınızı maksimum üç amper hızında şarj edebilirsiniz. Tommatech Easy Life katlanabilir güneş paneli, prizma yüzeyi sayesinde maksimum ışık emilimine olanak tanır. Prizma yüzey tasarımı güneş ışığını daha etkin bir şekilde yakalar ve panelin performansını artırır. Bu özellik, panelin daha az güneş ışığına maruz kaldığı durumlarda bile yüksek verimlilik sağlar. Sonuç olarak, herhangi bir hava koşulunda güneş enerjisinden en iyi şekilde faydalanmanızı sağlar. Tommatech Easy Life serisi katlanabilir solar şarj paneli, taşınabilir şarj cihazlarına, powerbank, akıllı telefonlara, tabletlere veya diğer U S B cihazlarına doğrudan güneşten güç sağlayarak geniş kullanım alanlı bir enerji çözümü oluşturur. Tommatech katlanabilir şarj panelinin cebinde bulunan U S B çıkışına bağlayarak temiz ve yenilenebilir güneş enerjisinden kolay ve hızlı bir şekilde şarj işlemini başlatabilirsiniz. Tommatech Easy Life, yirmi beş watt katlanabilir güneş paneli ve benzeri ürünlere ulaşmak için hemen Elektrikevi internet sitesini ziyaret edebilirsiniz. Yeni videolarımızda buluşmak üzere, hoşça kalın.